Ya bileğinizde zihninizi sakinleştirebilecek, kalbinizi dengeleyebilecek ve içinizdeki kaosu sessizliğe kavuşturabilecek bir nokta olduğunu söylesem? Bu sihir değil, tesadüf de değil. Sizden önce binlerce insanın kullandığı kadim bir portal. Ve sonuna kadar benimle kalırsanız o noktayı nasıl uyandırıp içsel sığınağınıza, her zaman orada olan ve hatırlanmayı bekleyen bir sığınağa dönüştüreceğinizi göstereceğim. Devam etmeden önce bu açılışın anahtarını yorumlara yazın. Hatırlamaya hazırım. Sessizliğin ruhun en saf dili olarak kabul edildiği kadim doğunun kutsal dağlarında, Taoist ustalar insan bedenini bir makine olarak değil, bir bilinç haritası olarak gözlemlemişlerdi. Her organ bir duyguyu, her meridyeni ise bir yaşam enerjisi nehri taşıyordu. Ve bu karmaşık uyum sisteminde olağanüstü bir şey keşfettiler. Kalp yalnız yaşamıyordu. İçsel bir imparator olduğunu ve bu imparatorun bir koruyucusu olduğunu söylediler. Fiziksel kalbi kutsal bir zarla, perikardla saran sessiz bir koruyucuydu bu. Tek amacı yalnızca yaşamı değil, ruhu da korumaktı. Bu koruyucu tabaka, duygusal bir filtre, dış dünyanın fırtınalarının doğrudan ruhun tahtına ulaşmasını engelleyen bir kalkan görevi görüyordu. Bu kutsal duvarın içinde, yalnızca denge arayanlar için ayrılmış bir erişim noktası gibi gizlenmiş gizli bir nokta vardı. Neiguan PC6. Antik harflerle adı tam olarak İç Kapı anlamına gelir ve bu isim tesadüfen verilmemiştir. Bilgeler, bu noktanın yalnızca anatomik bir yer değil, aynı zamanda enerjik bir eşik, insan deneyiminin daha derin boyutlarına bir giriş olduğunu anlamışlardı. Budist rahipler meditasyon yapmadan önce buraya dokunur, mantralar söylerken özveriyle bastırırlardı. Geleneksel şifacılar ise burayı derin bir dinginliğe açılan bir kapı, içsel kaosu yeniden düzenleyebilecek ruhsal bir sıfırlama düğmesi olarak görürlerdi. Yazılarında buraya düzeni yeniden sağlayan kapı adını vermiş ve parşömenlerde akışkanlığı ve huzuru temsil eden su, dağ ve bulut sembollerinin yanında tasvir etmişlerdi. Ancak kullanımı basit bir rahatlamanın ötesine geçiyordu. Savaşçılar, savaşa girmeden önce burayı uyarıyorlardı. Güçlerini artırmak için değil, korku karşısında duygusal merkezlerini korumak için. Hamile kadınlar, iki dünya arasındaki kapının zarif bir şekilde açılmasını sağlamak için doğum sırasında buraya bastırırlardı. Gezginler, fırtınalı denizleri geçmeden önce bu noktanın, fırtınanın ortasında bile kendilerine içlerindeki yuvayı hatırlatacağına güvenerek onu harekete geçirirlerdi. Anında mucizeler vaat eden sihirli bir tedavi değildi. Daha derin ve daha gerçek bir şeydi. Ete kazınmış bir hatırlatıcı, bedenden gelen bir fısıltı, her şey sallandığında kim olduğunu hatırla. Merkeze dönüş, asla var olmayan, sadece görünmeyen bir kapının kadim anahtarıydı. Şu anda burada olup bu sözleri okuyorsanız, bu bir tesadüf değil.
İçinizdeki bir şey bu kadim gerçeği tanıyor. Ruhunuzdaki bir şey, farkında olmadan bu kapıyı aradığınızı, doğru kulpu bulana kadar karanlıkta duvarlara dokunduğunuzu biliyor. Yorumlara şunu yazın: yürek yolu bilir. Göğsün görünürde hiçbir sebep yokken sıkıştığı, kovalayan bir aslan olmasa bile, kalbinin küt küt attığı, zihnin amaçsız düşüncelerden oluşan bir kasırgaya dönüştüğü bir çağda yaşıyoruz. Milyonlarca insan her sabah, tıbbi bir adı olmayan ama herkesin gerçek olduğunu bildiği bir göğüs sıkışmasıyla uyanıyor. Buna kaygı diyorlar. Yüzen korku, kronik uykusuzluk, travma sonrası stres. Ancak tüm bu modern isimlerin ardında kültürümüzün unuttuğu kadim bir gerçek yatıyor. Bu bir zayıflık değil, uyumsuzluk. Bilmeden terk ettiğimiz bir yere geri dönmeye çalışan bilinç. Kalbin enerjisi rüzgardaki tohumlar gibi dağıldığında zihin yerleşecek bir yer bulamaz ve huzursuzlanmaya başlar. Ruh ağırlık merkezini kaybettiğinde hayat gürültüye, yükümlülüklerin, bildirimlerin, başkalarının beklentilerinin ve size ait olmayan ama itaat etmeyi öğrendiğiniz seslerin kakofonisine dönüşür. Parçalanmış hayatlar yaşamayı normalleştirdik. Bir parçamız geçmişte takılıp kalmış, bir parçamız kurtulamadığımız, bir parçamız da gelecekte, bir diğeri ise korktuğumuz ve gerçekten var olduğumuz şu anda neredeyse hiçbir şeyimiz yok. Stres dediğimiz şey, genellikle kendinizden, merkezinizden, içsel tahtınızdan uzaklaştığınızın bir işaretidir. Artık nasıl tercüme edeceğimizi bilmediğimiz bir dilde çığlık atan bedenimizdir. Çünkü onu haplarla, dikkat dağıtıcı şeylerle veya inkarla susturmamız öğretildi. Huzuru kendimiz dışında aramamız öğretildi. İlişkilerde, başarılarda, onaylarda, özlerde. Ama gerçek huzur asla dışarıda değildi. Her zaman içimizdeydi ve ona nasıl ulaşacağınızı hatırlamanızı sabırla bekliyordu. Antik tıp, modern bilimin ancak şimdi yeniden keşfetmeye başladığı bir şeyi biliyordu. Kalp sadece mekanik bir pompa değildir. Bir algı organı, duygusal bir radar, bizi çevreleyen enerji alanının bir sensörüdür. Sensör aşırı yüklendiğinde, çok fazla filtrelenmemiş bilgi aldığında, sürekli olarak korku, öfke veya acı titreşimlerine maruz kaldığında kalibrasyonunu kaybetmeye başlar. Dengesizleşir. Kalp dengesizleştiğinde ise diğer her şey hizasını kaybeder. İşte bu yüzden bileğinizdeki bu nokta hayal edebileceğinizden daha önemlidir. Çünkü ruh dengesizleştiğinde, perikardın yaşam enerjisi molozlarla tıkanmış bir nehir gibi tıkandığında, geri dönmek için bir köprüye ihtiyacınız vardır. Hiçbir dış etkene bağlı olmayan, para gerektirmeyen, izin veya aracı gerektirmeyen bir araca ihtiyacınız vardır. Aradığınız şifacının kendiniz olduğunu unutmamalısınız. Neiguan geçici bir çözüm değil, geriye dönüş için bir portal. Dinginliğin gelecekte ulaşmanız gereken bir durum değil, varlığınızın asla var olmayan bir boyutu olduğunun dokunsal bir hatırlatıcısı, sadece ziyaret edilmeyi bıraktı. Bu bölümün anahtarını yazın, kendime dön.
Yüzyıllar boyunca PC6, bir efsane, bir manevi folklor, kanıtlardan ziyade inanç alanına ait bir şey olarak görüldü. Batılı bilim insanları onu küçümseyen bir gülümsemeyle görmezden geldiler ve ciddi bir ilgiye değmeyen diğer doğu batıl inançlarıyla birlikte bir kenara attılar. Fakat sonra sıra dışı bir şey olmaya başladı. 1970'lerde akupunktur modern laboratuvarlarda incelenmeye başladığında bilim insanları bu kadim noktalara elektrotlar yerleştirdiler ve açıklayamadıkları bir şey keşfettiler. Vücudun elektriksel aktivitesinde ölçülebilir değişiklikler. PC6'yı uyardıklarında kalp monitörleri ritmin düzenlendiğini gösterdi. Elektroensefalogramlar daha tutarlı beyin dalgaları kaydetti. Stres hormonu olan kortizol seviyeleri önemli ölçüde düştü. Modern bilim, kadim insanların zaten bildiklerini gözlemlemeye başladı, ancak şimdi MRR'lar, kan testleri ve çift kör çalışmalarla. Bu noktayı bilinçli bir basınçla aktive ettiğinizde nefes alma zahmetsizce düzenli hale gelir, sığ ve düzensizden derin ve ritmik hale gelir. Göğüs, sanki biri uzun süredir çalan bir iç alarmı kapatmış gibi sakinleşir. Parasempatik sinir sistemi devreye girerek savunmasını düşürür ve vücudun onarım moduna girmesini sağlar. Dünya çapındaki hastaneler, ameliyat sonrası bulantıyı kontrol altına almak için kullanmaya başladı ve birçok ilacı geride bırakan sonuçlar elde etti. Hamile kadınlar sabah bulantıları için %80 başarı oranıyla kullandı. Kemoterapi hastaları geleneksel ilaçlar işe yaramadığında bu küçük noktada rahatlama buldular. ABD donanması denizcilerine acil akupresür eğitimi vermeye başladı ve PC6 akut travma yönetimi için öncelikli noktalar listesindeydi. Ancak klinik uygulamaların ötesinde daha derin bir şey oluyordu. Sinir bilimciler bu noktanın beyni kalbe, akciğerlere ve tüm sindirim sistemine bağlayan ana kablo olan vagus siniriyle doğrudan bağlantıları olduğunu keşfettiler. PC6'yı uyarmak tüm sinir ağı boyunca bir telgraf mesajı göndermek gibiydi. Güvendesin, gardını indirebilirsin, eve gitme zamanı. Bu psikolojik bir numara değil, bilgelik kisvesi altında bir plasebo değil. Biyolojik bir hafıza, her zaman orada olan bir tasarım özelliği. Vücudun bana hatırlattığın için teşekkür ederim. Nasıl geri döneceğimi biliyorum. Sadece birinin doğru düğmeye basmasına ihtiyacım vardı, demesi. Neiguan, cildinizde mürekkeple işaretleyebileceğiniz bir nokta, anatomik bir koordinat değil. Dağınık enerjiniz ile iç sessizliğiniz arasında bir köprü. Fiziksel ve ruhsal olanın birbirini bir olarak tanıdığı bir buluşma noktası. Ve her bilinçli basışınızda tıpkı sisler içinde kaybolmuş bir geminin manyetik kuzeyini tekrar bulması gibi kalbinize dengeye nasıl döneceğini hatırlatıyorsunuz. Bu bölümdeki ifadeyi yorumlara bırakın. Denge beni tanıyor.
Şimdi bilgiden deneyime, teoriden yaşanmış pratiğe geçme zamanı geldi. Bu entelektüel bir egzersiz değil. Bu her zaman her yerde, kendi bilinçli varlığınızdan başka bir şeye ihtiyaç duymadan gerçekleştirebileceğiniz bir yeniden bağlantı eylemi, kişisel bir ritüel. Bir an durun, nefes alın. Sol bileğinize, damarların cildin altında hafifçe görülebildiği iç kısma bakın. Elinizi hafifçe kaldırdığınızda sanki dur işareti yapıyormuşsunuz gibi tendonların görünür hale geldiği o bölgeye. İşte orada, o tanıdık ama çoğu zaman gözden kaçan bölgede vücudunuzun en iyi saklanan sırlarından biri yatıyor. Sağ elinizin işaret, orta ve yüzük parmaklarını birleştirin ve sol bileğinizin kıvrımının hemen altına yatay olarak yerleştirin. Bu üç parmağın genişliği tam mesafeyi gösterir. Tam orada, parmaklarınızın altında iki gitar teli gibi hissedebileceğiniz iki merkezi tendonun arasında PC6 bulunur, yüzeyde değil. Kumun içine gömülmüş bir inci gibi hafif derinde. Şimdi üç parmağınızı çıkarın ve sadece sağ baş parmağınızı tam o noktaya koyun. Henüz bastırmayın. Önce gözlerinizi kapatın ve üç kez yavaş ve derin nefes alın. Zihninizin sakinleşmesine izin verin. Bu mekanik bir egzersiz değil. Sizinle kendi bedeniniz, uyanık zihniniz ve hücresel bilgeliğiniz arasında sessiz bir konuşma. Hazır olduğunuzda baş parmağınızla bastırmaya başlayın. Acıya neden olan kaba bir kuvvetle değil, sanki bir kapı zili çalıyor ve sabırla birinin cevap vermesini bekliyormuşsunuz gibi sağlam ve sürekli bir baskıyla. Doğru baskı, vücudunuzun iyileştirici olarak algıladığı, tehdit edici olmayan bir rahatsızlık hissi olan, hoş bir acı hissi uyandıran baskıdır. Baskıyı sürdürürken görünmez bir kapının açıldığını hissedin. Bazı insanlar sıcaklık hisseder. Bazıları ise ön kollarından yukarı doğru yayılan elektriksel bir karıncalanma hisseder. Bazıları ise sıcak suda buz gibi yoğun bir şeyin çözülmeye başladığını hisseder. Bunu deneyimlemenin doğru ya da yanlış bir yolu yoktur. Her beden kendi dilini konuşur. Enerjinin kolunuzdan aşağı, dirseğinizden, omzunuzdan yukarı ve zahmetsizce kalbinize doğru yumuşak bir iplik gibi hareket ettiğini hissedin. Bu yolculuğu gözünüzde canlandırın. Tıkalı bir iletişim kanalını açtığınızı, tıpkı suyun tekrar serbestçe akabilmesi için bir boruyu açtığınızı hayal edin. Basıncı tam 2 dakika boyunca koruyun. Saniyeleri saymayın, nefes alın. Vücudunuzun her zaman bildiği şeyi hatırlamasına izin verin. Ruhunuzun sürgün edildiği yerden geri dönmesine izin verin. Merkezinizin hiç sönmemiş, sadece gelip geçen bulutlarla örtülü bir iç güneş gibi uyanmasına izin verin. Yeterince hissettiğinizde kutsal bir kapıyı dikkatlice kapatıyormuş gibi baş parmağınızı yavaşça çekin. Gözlerinizi açın. Nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. Belki nefesinizin daha derin olduğunu, göğsünüzün daha açık olduğunu, zihninizin daha sessiz olduğunu fark edersiniz. Bunlar, yeniden sağlanmaya başlayan bir dengenin ilk fısıltılarıdır. Bu bölümü bitirdiğinizde sakinlik ellerimde doğuyor yazın.
Bu noktayı uygulamak sadece gününüzü sakinleştirmekle kalmaz. Tutarlı bir uygulama haline geldiğinde, onu acil bir numara olarak görmeyi bırakıp gerçekte olduğu gibi, kendi duygusal öz düzenleme sisteminizin anahtarı olarak görmeye başladığınızda tüm hayatınızı dönüştürür. Kaygının boğazınıza yükselmeye başladığını hissettiğiniz anda bunu kullandığınızda, panik tamamen hakim olmadan göğsünüz gevşer. Bu, dalga kırılmadan önce onu yakalamak, dalga tarafından sürüklenmek yerine gücünü yeniden yönlendirmek gibidir. Her gece uyumadan önce bu noktayı etkinleştirdiğinizde, karanlıkta uzanırken bu noktaya bastığınızda, zihniniz içeriden kapanır, tıpkı bir şehrin ışıklarını teker teker söndürmesi gibi, geriye yalnızca gerçek huzurun kutsanmış sessizliği kalır. Uçak, tekne veya arabayla bir yolculuk sırasında bu noktaya bastığınızda, her şey hareket halindeyken bile vücudunuz dengeye ulaşır. İç merkeziniz topraklandığı için hareket tutması ortadan kalkar ve size gerçek dengenin asla dış dünyaya bağlı olmadığını hatırlatır. Ve onu meditasyonunuzun başlangıcına dahil ettiğinizde, kalp sessiz bir tapınağa, korkmuş egonun sürekli gürültüsü olmadan sezgilerinizin en ince seslerini duyabileceğiniz kutsal bir alana dönüşür. Fakat PC6'nın gerçek gücü fiziksel değildir, her ne kadar fiziksel etkileri inkar edilemez olsa da. Gerçek güç ruhsal, felsefi ve varoluşsaldır. Bu noktaya bilinçli bir niyetle her dokunduğunuzda, varoluşunuzun doğası hakkında derin bir ifadede bulunuyorsunuz. Huzurun dünyaya, mükemmel koşullara, herkesin onayına veya planlarınızın yolunda gitmesine bağlı olmadığını onaylıyorsunuz. Huzur size, dünya sizi ne kadar kenara iterse itsin, merkezinize tekrar tekrar dönme yeteneğinize bağlıdır. Bileğinizdeki bu küçük nokta, dinlerin binlerce yıldır öğretmeye çalıştığı ancak karmaşık dogma ve ritüellerde kaybolan bir şeyi size gösteriyor. Her zaman bir anahtara sahip olduğunuzu, kendi huzurunuzun kaynağından asla kopmadığınızı, kimsenin sizi kurtarmasına gerek yok çünkü siz kendi kurtarıcınızsınız. En güçlü ilacın şişelerde gelmediğini veya reçete gerektirmediğini, kendi bedeninize kazındığını ve kendi bilinciniz tarafından harekete geçirilmeyi beklediğini. PC6, içsel egemenliğinizin dokunsal bir hatırlatıcısıdır. Her basış, doğuştan gelen öz düzenleme kapasitenize olan güveninizin bir göstergesidir. Sinir sisteminize, sana güveniyorum. Dengeye nasıl döneceğini bildiğini biliyorum. Geri dönüş yolunun nerede olduğunu hatırlatmam gerekiyordu, der. Ve zamanla büyülü bir şey olur. Etkilerini hissetmek için artık o noktaya basmanız gerekmez. Bilinçli dikkatinizi o bölgeye odaklayarak, sadece nefes alarak ve geçidin var olduğunu hatırlayarak bedeniniz tepki vermeye başlar. Sakinleştirici bir refleks geliştirdiniz, huzura giden nörolojik bir kısa yol yarattınız. Ruhunuza eve dönüş yolunu gösterdiniz. Bu bölümün son cümlesini yazın.
Ben kendi ilacım. Modern hayatın gürültüsünde birçok kişinin unuttuğu bir noktayı hatırladınız. Sizden önce binlerce ruhun kullandığı bir kapıya dokundunuz. Sessiz tapınaklardaki keşişlerden savaş meydanlarındaki savaşçılara, hayat veren annelerden okyanusları aşan yolculara kadar. Ve bugün o kapı sizin için bir kez daha açıldı. Bu alan, uyanışı arayanlar, gerçek dönüşümün dışsal gurulardan veya karmaşık sistemlerden değil, kendi bedeninizde her zaman yazılı olan bilgeliği hatırlamaktan geldiğini bilenler içindir. Gücün asla dışarıda değil, içeride olduğunu ve fark edilmeyi beklediğini anlayanlar içindir. Bu bilgi sizinle yankılandıysa, bu sözleri duyduğunuzda içinizde bir şeyler titreştiyse, merkezlerine dönen bu ruhlar topluluğuna katılın. Ve bugün öğrendiklerinizi mühürlemek, bu gerçeği varlığınızın derinliklerine yerleştirmek için bedeninizin her hücresinde yankılanacak bir mantra gibi içinizde söyleyin: güç içimde. Bir sonraki uyanışta görüşmek üzere.